Ne yılanlı böcek havuza mı girmiş? Evet. E biraz önce burada oynuyordu. Gitmiş, emin misin burada oynuyordu? Bilmiyorum. Melisa şuradaydı. Baba gitmiş yanına. Ya burada oyuncaklarıyla oynuyordu evet, Melisa. Baba, Doğru gördün emin misin? Evet, Hangi bu. havuzun? Orada. Oo, eski havuz. Evet. Yılan vardı, böcek var. Melisa oraya nasıl girer o? Uf. Ya buraya kadar nasıl yürüdü bu çocuk? Yok hani. Aa, Melisa Aa, yok ayo. burada. Nerede? Göremiyorum. Aa, Nerede? Oh, havuzun içine girmiş Melisa. Havuzun içine girmiş. Beni bekleyin. Nisan ne yapıyorsun? Nasıl girmiş oraya? O oh, çok derin burası. Nisa nasıl girmiş acaba? Nisa böcek var, yılan var. Bu havuza niye girdin? Nerede? Nerede orada? Oh, dur. Nisa sen orada kıpırdama bekle. Dur kıpırdama. Nisa sakın kıpırdama. Melisa kıpırdamasın Nisa. Tamam olur ben elimle tutacağım bekle Tutunca mı ben yılanı yakalayınca tamam mı Ben yılanı yakaladığım zaman hemen atla havuzun içine Nisa'yı tut çek oradan Nerede o Oo, Göremedim nerede Gördüm Melisa gördüm tamam, ben Küçük bu küçük biraz küçük, küçük Dur Aa, Yok ya küçük biraz Of hareket ediyor Yakalayamadım hareket ediyor Melisa Melisa tutamayacağım yakalamayacağım. sen in İn gelirse atlarım üstüne Yakala. Tut Nisa'yı. Atta havuzdan dışarı çıkar. Havuzdan dışarı çıkar Nisa'yı. Uh! Kıpırdıyor diyor. kıpır diyor Melisa bu. Duvara çıkıyor. Melisa duvara çıkıyor bu. Duvara çıkıyor Melisa bu. Çabuk çıkın. Ya çıkın dışarı. Melisa sen de çıksana dışarı. Oo duvara çıkıyor. Melisa çabuk. Çıktı duvara çıktı. Çıktınız mı? Yürü. Bırak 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 kalsın. Koş. Arabaya bin gidiyoruz. Yürü. Bir daha sizi dışarı çıkarmayacağım. Melisa Nisa. Oh, ne oldu? Nisa yılan nasıl ya oh, yılan var diyordunuz. Evet. E nerede bu? Bilmiyorum Nisa. O oh, Nisa yok. Hmm. Arkadaşlar Nisa yok. Suda yılan vardı Melisa. Tekne oraya mı gitti yoksa? Nerede? Tekne Nuriye gitmiş olabilir mi? Evet. Melisa nerede gördün en son? Yok burada. O oh, bu tarafta yok. Baba, ya? Melisa yok orada. ki. Nerede? Orada bak. O oh, Nisa orada. Baba yılan oradaydı. Koş baba koş. O Nisa oraya gitmiş. Yılanla suya gitmiş. O bir şey diyor. Koş koş. Bize sesleniyor. Nisa geliyoruz. Ya kumda koşamıyoruz ki. Nisa ne oldu? Kalk kalk kalk. Kalk bir de seninle uğraşmayalım Melisa çabuk ol. O Nisa ne oldu? Nisa ne oldu? Nerede yılan var? Ha nerede? Nerede nerede? Göremiyorum. Nerede ya? Ha nerede ya? Nerede? Yok. O orada gördüm. Gördüm gördüm çekin. Melisa gel buraya nereye gittin oraya? Değneği ver değneği ver. Aa istiyor Melisa. Melisa yaklaşma. Üstünü yeni değiştirdik yaklaşma. O Melisa gidiyor. Yılan üstüne gidiyor. Melisa kıpırdıyor hareket ediyor kafası. Yaklaşma yaklaşma. O oh. Melisa yılana doğru gidiyor. Melisa kenara çekil. Oh. Melisa üstüne gitti yılanın. Melisa orada dur kıpırdama. Senin üstüne gelir. Melisa kıpırdama. Baba. Ya inme. Oh. Melisa yılan suya indi. Baba, Melisa suya indi. Suya indi Melisa. Ne yapıyorsun? Yaklaşma. Melisa üstünü yeni değiştirdi. O oh, suyun içine girdi. Melisa suyun içine girdi bu. bu Melisa. Hareket ya hareket etsin bir şey olmaz sen kaldır at. Atamıyorsan bana ver ben yapayım. Ben yaparım Kaldır at o oh, süpersin Melisa tak Kaldır at o oh, taktı At attı kurtardı. O oh, Melisa gitti Denizin içine gitti Bravo Melisa bravo harikasın Süpersin Melisa nereye gitti o uçak Nereye gitti Oooo oh. Evet hem yılanı kurtardık hem havuzumuzu kurtardık Melisa. Evet, süpersin. Ya. Harikası polis Melisa göre başında. sahili bizi kurtardı. Yıllardır kurtardı. Görüşürüz. Bay bay Melisa. Baba buradalar. Abla her kaç. Abla ne kadar gidiyor? Neyse hiç tarafa koşalım. anneciğim o tarafa koş. Koşun geliyorum peşinizden. Ah Melisa Melisa. Anneciğim buraya da gelmişler. Askerler her yerde. Dikkat edin üstünden geçin. Çabuk anneciğim öbür reyona gidin. Koşun anneciğim geliyor. Geliyor anneciğim kaçın kaçın. Geliyor askerler her yerde. Bu tarafa gittiler inşallah bir daha karşımıza çıkmazlar. Hemen geliyorum. Ah Melisa. Buradalar. Her, her yerde karşımıza çıkıyor bunlar. İnsan Melisa bu taraftan kaçın. Hemen geliyorum. kaçın kaçın. Maskeliler her yerde. Geliyorum peşinizden. Geliyorum ben bu taraftan bakacağım. Maskeliler var mı yok mu? Ah, burada yok arkadaşlar. Çok şükür maskeliler yok. Ama Melisa ile Nisa'yı kaybettim. Melisa. Denizliyim, Nisa. Biz neredesiniz? Bilgimizde. Mağaza kapanacak. Hanos veriliyor. Melisa. Nisa. Melisa Nisa, Nisa, Nisa'yı Nisa kaybettim. Mağaza kapanacak. Ah, Melisa Nisa yok. Ah, burada da yok inanmıyorum. Melisa Nisa, neredesiniz kızım? Melisa, Nisa. Ah, Nisa, burada mısın anneciğim? Bekle. Ablan nerede anneciğim? Ablan nerede? Çabuk ablanı bulalım Nisa, çabuk. Koş. Koş anneciğim, koş. Nerede anneciğim? Ablan yok. Maskeliler de yok. Ablan kayboldu. Nisa, ablanı bulalım. Nereye gitmiş olabilir? Maskeller de yok. Hiçbir yerde maskeller de yok. Burada kimse kalmadı. Mağaza kapandı Nisa. Ablam kayboldu. Nisa çok yoruldum. Ay burada mısın anneciğim? Hadi çabuk marketten çıkmamız lazım. Burası kapanacak. Çabuk yolu bulalım anneciğim. Burası çok en büyük AVM'lerden biri. Yolu bulmamız lazım. İnşallah bir daha markete karşımıza çıkmazlar. Ay alışveriş de yapamadık. Kaçın kızlar kaçın. Koşun anneciğim koşun. Ah, burada. Buradalar. Azalmış bunlar. Çabuk kaçın. Nisa çıkış kapısı o taraftaymış anneciğim. Koşun. Ah, anneciğim buradalar mı? Ah, hala buradalar Nisa. Bizim peşimizi bırakmıyorlar. Kaçın kızım kaçın. Yol o tarafta. Anne çıkış kapısı O tarafta mı? Hadi koşun Melisa Nisa koşun. Çıkış kapısına doğru gidelim. Peşimizden geliyorlar. Yorulduk ama değecek. Bekleyin. Beni de bekleyin. Geliyorum. Çıkış kapısında bekleyin beni. Çıkış kapısında az kaldı annem. Kaçın. Ah. Melisa, Nisa buradalar. Kapının önünde bekliyorlar bizi. Hadi geçin oraları. Geçin buraları anneciğim. Hii. Her yerde maskeler var. Kaçın annem. Kaçın, kaçın dışarı çıkın. Maskeler her yerde. Mağaza kapandı. Ve biz burada kaldık. Arabamızı bulmamız lazım Melisa, Nisa. Maskellerin şu anda orada karşımıza çıkmaz. Tüm kapılar kapanmış. Melisa, Nisa koşun. Koşun anneciğim her yer kapanıyor. Her yer kapanıyor. Biz burada kalmayalım. Melisa Nisa koşun anneciğim. Ama AVM kapanıyor. AVM'de kimse kalmadı. Koşun anneciğim. Anne koltuğa da oturalım. Niye ne oldu? Ah lambalar kapandı. Melisa Nisa ne var koltukta? Maskeliler mi yoksa? Bakayım. <laughs> Ay maskeler burada. Ne yapacağız biz şimdi? Hadi çıkalım bir an önce AVM'den. O taraftan çıkıyoruz. Koşun anneciğim, arabamız o taraftan. Peşinizden geliyorum ben de. Koşun anneciğim. Çıkış kapısı burada. Ne kimse kalmamış. Güvenlikler de yok. Çıkın anneciğim, buradan çıkın. Bu taraftan. Bu taraftan anneciğim, o taraftan giriş yok. Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Aa, arabamızın yanına kadar gel yapmış <laughs> bunlar Nisa Melisa hadi öbür kapıdan binin hemen kaçalım gidelim buradan anneciğim abla abla maskeler gelmiş Abla buradalar. Abla her yerden kaç. Abla ne kalsak gideceğiz? Nisa şu tarafa koşalım. Nisa kaç. Bu ne ya? Her kaç. Lisa burada hiç kimse yok gibi.